Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Seyhan Koca Vezir İş Merkezi'ne gireceğiz şimdi. Orayı çekeceğim sizler için. Bilmeyenler için. Bilip de çok uzun zamandır görmeyenler için. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Evet. Çekmeye başlayalım.
Ben de çek abi.
Çekeyim. <laughs> Sen ne iş yapıyorsun? Dükkanın hangisi? Ha, bunlara mı bakıyorsun? Ha, ne kadar bunlar?
Onun fiyatı iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz T L bu mu?
Aynen.
Soba satıyor mu?
Soba dışarıda vardı.
Yukarıda var mı soba?
Yukarıda da olması lazım.
Ha, ben soba çekeceğim ya, kış geldi ya. Aynen.
Abi bunlar ne kadar?
Hangisi ablacığım? Ya bu iki bin lira abla.
Motor da mı satılık?
Motoru verek abla yüz lira.
yüz, yüz bin T L.
yüz T L. Bedava.
<laughs>
Biri bakmış gitmiş, al götür abla. yüz T L.
Biri, biri güvendiği için buraya bırakmış ya.
yüz T L işte.
Evet. Şöyle çıkalım bakalım. Sobalar nerede var? Aha, bulduk, burada var. Maşallah. Şöyle. Kolay gelsin. Kim bakıyor abi buraya?
Ben bakmıyorum.
Buraya kim bakıyor abi? Soba fiyatlarını söyler misin abi?
Kuzine bu tarz mı?
Evet. Fark etmez, hepsini söyle.
Bu iki, bu bin sekiz yüz, şu beş lira.
Bu beş bin T L.
Heh.
Bu abi.
üç bin, üç buçuk, dört.
Ne sobası abi?
Halk tipi.
Hayır, kömür mü uyuyan mı?
Hepsi olur bunlar ya.
Hepsi. Bunlar abi?
Hepsi aynı. Hangi isterse olur.
iki bin beş yüz T L.
Üç buçuk.
Ha, üç bin beş yüz T L.
Şunlar iki, iki buçuk.
Ha, bu eski yapı iki buçuk T L.
Yuvarlaklar. Kuzineler de beş altı arası değişiyor.
Bunlar abi, kuzineler. Pazarlık. Müşteri geldi, pazarlık yapacağız seninle.
beş, beş yüz lira.
beş yüz T L indirirsin. dört bin beş yüz alır.
Başka değil mi? Yani beş de o civarda.
Evet canlarım, şu beş bin T L. Bu altı mı dedin abi?
O altı buçuğa geliyor.
altı bu beş yüz T L. Avcı bu. Bu sabah. Ama abi sabah daha iyi diyorlar. Niye? Marka yönünden.
Marka önemli, başka bir şey yok.
Aynen.
Yoksa normalde avcı daha iyi.
Hayır, bizim arkadaş almış abi geçen yıl avcıyı. Ondan önce sabah kullanıyormuştu. Isıtmıyor diyor.
Tam değişiyor. He, misal bu sene sacı misal ince, öbürü daha iyi misal.
He, aynen. Sabah daha iyi ısıtıyormuş onu dedi abi.
Sacı ince olduğu için istiyor.
He, anladım.
Sacı ileri dönük yani on yıl on beş yıl kullanacaksa avcı daha mantıklı. Ya şöyle düşün, şurası ince misal.
Anladım.
Şurası ince. Öbürüne bak misal.
Aynen, bu kalın.
Uzun ömürlü kullanırsın.
Ben sabahçıyım abi. <laughs>
Sabah öyle.
Alacağım zaten ya buradan.
He.
Abi dükkanın adı neresi?
Hoş. Bebek sabah.
Bebek Sar- Sarayı.
Sarı.
Abi en son bunu bana kaça bırakırsın?
Nakit beş buçuğa geliyor.
Nakit beş buçuk. Kredi kartıyla?
beş bin sekiz yüze geliyor.
beş bin sekiz yüze. Borular ne kadar?
Şu anki fiyatı o. Normalde daha da fazla.
Borular ne kadar?
Bizde yok.
Ha, boru satmıyorsun sen.
Yok.
Ha. Abi bu yeni mi çıkmış?
Hangisi?
Şu gönen.
O niye? Göçmen sobası.
Göçmen sobası. Bu ne kadar?
altı bin lira en son.
altı bin T L. Bunun özelliği ne abi?
Bunda perçim yok. Bunlarda öyle baskı perçimi yok. Diğerler sen sabah gibi hepsi perçim duman kaçırır. Bunlarda kaçırmaz.
Ha, bu bunda şey yok.
Boya moya değil o.
Bağlantı yok yanlarında. Hepsi tüm çıkmış değil mi?
Bu göçmen sobası.
Ondan.
yirmi yıl kullanmamış öyle.
Ha. Maşallah. Bu kaç lira?
O altı en son.
Altı en son. Ha, bunlar da görünen aynı.
Bunlar daha ucuz.
Bunlar ne kadar abi?
Dört buçuk. Şu var dört buçuk.
Bu dört buçuk, bu da dört buçuk.
Şu dört lira sesi olur.
Bu Seseoğlu dört T L.
Başka bunlar fırınlar hep aynı fırın.
Evet canlarım, şöyle Bebek Sarayı satan abi. Hadi hayırlı işler, görüşürüz inşallah abi.
Daha da bak.
Evet, ilk fiyatı aldık. Başka nerede var bak bakalım. Evet, şöyle bisikletler var.
Onlar değişiyor. Mesela bu sekiz bin beş yüz.
Ha, küçük küçük kızların favorileri burada. Şöyle bisikletler.
Kalmış elimizde beş bin lira. Hepsi değişiyor.
Evet. Başka nerede soba var? Bak bakalım. Ha. Soba var mı abi soba? Aa, var burada.
Neye bakın abla?
Sobalar nerede?
Soba yan tarafta gel abla. Abdullah abi bak hele sobaya bak. Yani fabrika çıkmalı yapmak. Abdullah sobaya bak.
Bir daha bir daha değil mi?
He. Buyur abla. Bunlar var abla.
Ne kadar bunlar?
Abla bunun fiyatı dört bin lira. Şu da beş bin lira abla.
dört binin özelliği ne? Sabah.
Abla bu sabahın üründür.
Evet.
Yani eski ürünlerde yani bunlar normal eski gibi kalitesi yok.
Evet.
Bunlar da iki yıl boyunca mesela garantilidir. Hem üst dökümler hem ön panjurları. İçi dışı komple emayedir. Özel, özel perşimidir. Yani uyuyan, uyuyan bende hiç yok abla.
Uyuyan mı?
Önden bakıyorsun.
Hadi ya. Fırınlı yok mu sende?
Fırında yok abla. Fırını tam, tam karşıda var.
Ha, sade bunlar var. Tam ileride. Evet, bunda fırınlı yok.
Abi poşetler ne kadar? Abi senden beşi aldım ya o zaman üç buçuk.
yirmi dört montuya satıyorlar. O da güzel bir rakama satıyorlar. Onu sen bile yaparsın. Hani uyguna alıp onu sen bile yirmi dörde çevirmek.
İleride soba satan yer var mı? Soba satan yer var mı?
شلون؟
Soba satan yer var mı ileride?
Orada var abla, başka yok. Buraya mobilya.
Hep mobilya.
خارج قول لي.
Evet, yataklar şöyle. Baza.
قول لي قول لي.
Ya topaççılar gibi böyle elini katıyor ya bana el uzatıyor. Anlamadım.
Ne diyeceğim? Yapmış. Şuna getirmiş. Ya bırakacağım.
Hatırla.
Dayı buranın daha yukarısı var mı? Çıkılıyor mu?
Yukarı var, otoparkı mı?
Hayır hayır. Satıcı var mı yukarıda?
Satıcı mı? Yok. Orada hiçbir şey yok. Sadece otopark var. Satıcı mı arıyorsunuz?
Ha. Ha. Dayı soba satan yer var mı bu tarafta? Soba satan yer var mı? Orada var, baktım. Oraya da baktım. Başka var mı?
Başka yok.
Aşağıda?
Aşağı var. Aşağı çıkışta çıkın. Aşağı.
Ha tamam. Evet, aşağıda var. Gezek bakalım.
Babam burada, ben başka yerde.
Evet canlarım, ne ararsanız var burada.
Sen or Sen orayı aradın mı?
Evet, ileride de soba var. Oraya sor soralım. Abi bunlar ne kadar ocaklar? Merak ettim gerçek. Ne kadar? on bin. Hepsi mi aynı? Fırınıyla beraber mi abi? Evet. Şöyle maşallah. Fırınıyla on bin T L. Şöyle. Evet. Simtel on bin T L. Ha, sobalar burada. Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Soba fiyatlarını öğrenebilir miyim ya? Sende bayağı çeşit var ya maşallah.
Ne ya- yakacak, yakıt ne yakacaksın?
Kömür.
Marka çok güzel.
Ne kadar abi?
Bu yedi bin beş yüz lira.
yedi bin beş yüz T L.
Evet.
Kömür sobası değil mi?
Evet. Bu da sana altı bin beş yüz lira olur.
Bu? Bu Konya, ora Seher.
altı bin lira olur. Bu Bursa sobası.
Ha bu Bursa, bu da yüksek, daha mı yüksek abi?
Tabii daha kaliteli.
Bu en son kaç olur abi?
yedi bin lira olur abla. yedi bin.
yedi bin en son.
Evet.
Kredi kartı peşin.
Peşin de olur, kredi kartı da olur. Tek çekim yaparız.
Bayağı derinmiş abi ha.
Tabii tabii. Bunu da sert.
Vallahi iyi derin. Bu abi gözde.
O da sekiz bin beş yüz lira.
Onun özelliği ne?
Markasına, kalitesine.
Ha, markaya göre değişiyor.
Var. üç bin beş yüze de var.
Hangisi abi?
Al sana üç bin beş yüz.
Bu mu?
Evet.
Demirinden mi kaynaklı abi?
Tabii malzemesine kaynaklı.
Ma- malzeme kaynaklı. Wow. Abi bu yeni mi çıkmış? Bu ne kadar?
O da altı bin beş yüz lira.
altı bin beş yüz T L. Beyaz olan abi.
O da sana yedi bin beş yüz.
Burası geçmez değil mi abi?
Geçmez işte. Allah kamera niye çekiyorsun?
Hem seni tanıtıyorum hem YouTube'a katacağım. Hem de ben alacağım zaten düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Tamam ablacığım.
Bunlar abi.
Bunlar da üç bin beş yüzden başlıyor.
Hepsi aynı mı?
Evet.
Bunlar da mı üç bin beş yüz abi?
Yok, bunlar yedi bin beş yüz lira. Ama aşağıda çeşit daha çok mağazamız.
Maşallah.
İstersen oraya bırak, bakabilirsin.
Tabii ki.
Gel ablacığım. Gel.
Vallahi çok iyi olur abi. Evet. Daha çok olan bir yere gideceğiz. Abinin mağazasıymış.
Hocanın adı.
Yok, yok, sorun yok. Olsa alırız zaten.
Ağzımız şey oldu. O da kaşar çay değil.
Gel abla, burası da Şampiyonlar Ligi.
Wow. Evet. Burası da altta şöyle maşallah.
Bunlar döküm.
Wow, demir döküm. Maşallah. Tanıt abi. Bu ne kadar?
O ne kadar? O kırk bin lira. O saf döküm.
kırk bin T L.
Evet, yüz seksen kilo.
yüz seksen kilo.
Evet.
Maşallah. Tanıt abi sen. Ben alıyorum kamerayı. Sen tanıt, ben anlamam ki.
Yani şöyle, e, bu işte elli metrekare ısıtma kapasitesi var. yüz elli metrekare ısıtma kapasitesi var. yüz seksen kilo.
Fiyat abi.
Bu e, kırk bin lira.
kırk bin T L.
Evet.
Maşallah.
Kartta dokuz ay peşin fiyatını dokuz ay.
Taksit yapıyorsun.
Evet, peşin fiyatını dokuz ay taksitimiz var.
Ben kendi imalatım, kendi ürünüm. Bak buradan uygun atma şansım da var.
Bak şu soba çok güzel.
Bu ne kadar abi?
Bu da kırk iki bin lira.
kırk iki bin T L.
Evet.
Maşallah.
Şöyle var istersen.
Ya bu işin zirvesi bu. Sana o gidecek olan bu. Bir de bunun altında güzel döküm
Maşallah. O zaman abi bunlar en düşüğü kaçtan başlıyor?
Yani döküm olarak e, en düşüğü on iki on üç binden başlıyor.
Evet, on üç binden başlıyor, kırk beş bine kadar mı?
yüz bine kadar var.
yüz bine kadar maşallah. Evet canlarım, şöyle göstereyim. Bu ne kadar abi?
O da kırk iki bin lira.
İşin şu boyutunu söyleyeyim.
Evet.
Ben şu an
Ama harika.
Bak aşağıda da var isterseniz.
ürün döktüremiyorum.
Abi hepsi odun sobası mı?
Odun kömür.
Odun kömür.
Pelet sobamız da var.
Evet, bizim şu eskilere gidelim abi biz.
Fındık kabuğundan, evet şu.
Şunlara.
Gel.
Aynen.
Bunlar eski.
Maşallah. Harika ya. Abi Paris ne kadar?
Paris'te ne olur? beş buçuk lira.
beş bin beş yüz T L. Şu abi
O da on bin T L.
on bin T L.
O döküm. Yani içi döküm. Şöyle. Odunu kömürü atıyorsunuz buradan buraya. Buradan külü aşağı iniyor. Külü.
Ha, buradan yakıyor.
Evet, kovası yok.
Kovası yok.
Evet. Bu da fırını.
Maşallah.
Çift tepsi kullanabiliyorsunuz ayrıca.
Çok iyi. Maşallah. Bundan en düşük kaçtan başlıyor abi normal sobanın?
üç bin beş yüzden şöyle.
üç bin beş yüz T L. Kaça kadar gidiyor?
on altı bine kadar gidiyor.
Evet, bu şu üç bin beş yüzden başlıyor.
O yedi bin lira.
Bu yedi bin T L.
Arkadaki sekiz bin lira.
Bu sekiz bin T L.
Bunlar da
Bu on bin T L.
şu on altı bin T L döküm bu.
Bu da döküm on altı bin T L ama ömürlük değil mi abi?
Tabii ki döküm, içi döküm olduğu için hem ısı olarak hem e, kalite olarak daha uzun ömürlü yani.
Maşallah. Aynen.
Bu da fırını. Çift tepsi kullanabiliyorsunuz aynı anda.
Maşallah. Abi yer tarif eder misin?
Paslanmaz. Ee, Kocavezir girişinde e, Solaroğlu Ticaret. Bizi ekleyebilirsiniz.
Evet, duydunuz.
So, e, e, Solaroğlu ısı konforu yazarsanız internette çıkar yani şeyimiz.
Tabii ki. Evet. Koy.
Adana ısı ısı konusunda yani e, biz sadece Adana içi değil, Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Ayrıca yurt dışına gönderiyoruz. Kargo ücretsiz yani.
Evet bak canlarım, güzel fikir verdi. Kargo ücretsiz dedi. Abi telefon numaranı bırak.
E, beş yüz yedi altı yüz elli on iki on iki. Oradan bana ulaşabilirsiniz.
E, kredi kartı geçerli. Taksit.
Tabii dokuz ay peşin fiyatına taksit yapıyoruz.
Evet.
Bütün kartlara.
Duydunuz canlarım, bak gerçekten çok güzel sobalar var.
Çıkın çıkın gelin.
Kış da geldiniz.
Kış gelmeden.
Aynen.
Ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yani bir on on beş gün sonra hava soğuduğunda yüzde otuz büyük ihtimalle zam gelecek. Yani ne kadar erken gelirseniz sizin için o kadar iyi yani. Fiyatta e, nakit fiyatına da indirim yapabiliriz yani.
Evet canlarım, duydunuz. Gerçek sizin için çektim ben. Adana halkı öğrensin diye fiyatları. Koca Vezir iş, İşhan'ın girişinde.
Kocavezir İşhan'ın girişinde Solaroğlu Ticaret.
Evet duydunuz. Gerçekten gel. So ha, abi şey de var. Onlar da söyleyiver ya.
Borular mı? Borular tanesi yetmiş, yetmiş lira.
Evet, boru da var. Evet duydunuz.
Ee, tablo altlarımız tanesi iki yüz elli lira.
Evet soba borusu şöyle yetmiş T L dedi abi. Altları nerede abi?
Altlıklar da şurada. Şöyle granit desenli özel altlıklar var. Şöyle granit desen.
Evet altlıklar da şöyle iki yüz elli T L, rengarenk varmış.
Özel altlık. Rengarenk var.
Seçebiliyorsunuz gelip burada.
Tabii başka renkler de var orada.
Evet başka renkler de varmış. Ben çıkaramadım ama abi abi görünce ya, gelince yardımcı olacaktır.
Yok, şurada girişte var.
Maşallah. Vallahi harika sobaları var. Çeşit çok.
Evet, şurada var bak. Modeller burada var. Soba altlıkları. Evet şöyle. iki yüz elli T L bunlar. Soba altı. Evet canlarım. Böyleydi. Sizler için çektim. Soba fiyatları öğrenmeniz için.
Ömür adamı beş tane beş tane
Yoğun talep var şöyle. Kalabalık burası. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.